Tolga uşağım, hadi hadi çıkalım da.
Geliyorum İsmail Bey. İyi akşamlar. Yasemin Hanım arayan olursa biz kafedeyiz.
Yasemin, bunların bu üç silahşör durumu nedir böyle?
İsmail Bey karısının korkusundan her yere Tolga'yı da götürüyor.
Ha, Tolga mı kurtaracakmış onu?
Hayır, şimdi ani bir baskın olursa Okşan böyle Tolga'nın sevgilisiymiş gibi gözükecek. Hemen sarılacak İsmail Bey. Alo. Okşan Hanım biraz önce çıktı. İsmail Bey'le kafeye gitti. Ha kafenin, evet tabii kafenin adresi var, vereyim.
Ya İsmail Bey, ya bu bizim kredi işi ne oldu?
Tamam uşağım, halledeceğim. Unutmadan sen şu kimliğini ver bana. Yarın sabah işe giderken bankaya uğrarım. Bütün işlemleri yaptırırım. Sonra gider bir imza atarız, tamam.
Allah vallahi sağ olun İsmail Bey ya.
<laughs> Çırata yakışıklısın lan.
İsmoş kız, karnım acıktı ya, bir şeyler yiyelim.
Garson uşağım.
Bir dakika, bence sen bir şey söyleme. Nasıl olsa dayak yiyeceksin.
Ne oldu, nasıl?
Ay Fiko geliyor ya.
Fiko kim ya?
Şey benim eski manita. Fiko.
İyi eğlenceler Okşan Hanım.
Ah.
Oturabilir miyim?
Otur canım. Tabii otur.
Demek ben içerideyken manita yaptın kendine ha? Sevgilin hangisi?
Ay sana mı soracaktım ne yapacağımı ya? Aa.
İsmail hanginiz lan?
Ne dedin?
İsmail hanginiz?
Bu.
Ne? Ben mi? Fiko Bey, İsmail o ya.
Vallahi yalan söylüyor uşağım. Ben de İsmail'e benzer bir tip var mıdır da? Aha budur. Hem de İsmail'in onda gidenidir da.
Ya Fiko Bey vallahi yalan söylüyor ya. Ya yemin ederim yalan söylüyor ya İsmail Bey.
Hangisi lan İsmail? Bir tanesini kurtar bari. Yoksa her ikisini birden dövmek zorunda kalacağım.
Ay tamam ya.
Vay, güzel taktik. Sevgilini korumak için yalan söylüyorsun ha? Yer miyim lan ben bu numaraları?
Fiko Bey vallahi yanlış anladınız ya. Ben Tolga'yım ben ya. İsmail Bey ya söylesenize ne?
Ulan ne söyleyeyim ula? Ula sen ne rezil adamsın ula. Dayaktan kurtarmak için hamurya arkadaşını nasıl sataysın? Tuğsa hem ula. Fiko uşağım, ben var ya ben Tolga'yım. Bak bu da İsmail'dir. Bak ha benim kimliğim. Oku ismimi uşağım.
Merhaba.
Ha, merhaba Damla. Merhaba efendim, nasılsınız?
Merhaba. Dün geceden sonra gelmek istemediler. Ama ben zorla getirdim belki. Lütfen buranın nezih bir yer olduğunu ve asla kavga gürültü çıkmadığını söyler misin onlara?
Tamam. Ya o gece için çok özür diliyorum efendim. Yani Damla'nın dediği gibi çok düzgün yerdir burası. Yani şanssızlık diyelim. Milyonda bir olan şey sizi buldu. Çok özür diliyorum tekrar.
İnşallah dediğin gibidir evladım.
Doğal olarak insan kızı için endişeleniyor tabii. Nerelere gider, kimlerle takılır bilmek ister her anne baba.
Tabii efendim, tabii yani hiç endişelenmeyin efendim. Burası çok nezih, çok düzgün, kavga, gürültü olmayan bir yerdir yani. İçiniz rahat olsun.
Yer miyim lan ben bu numaraları? Senin kimliğini göreyim.
Abi orada işte benim kimliğim. Abi vallahi benim kimliğim.
Hocam lütfen yapmayın. Burası çok düzgün. Yapmayın yahu, yapmayın. Ne olur söyle. Tamam ya, gel abi gel. Yok öyle bir şey. Ne yapıyorsun sen yapıyorsun.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.